Geleceğim bir saniye. Tamam. <laughs> Bebeklerim, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz ve kanalıma da hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 2023'e ya da 23'e veda ederken yaptığım makyajı yapacağız. İsmi basit oldu ama darbeli darbeli <laughs> yaşadığımız için zaten hani kendisi o kadar basit değil ne yazık ki. Yani keşke kendisi basit olsaydı da ismi o kadar basit olmasaydı. Bugün nasıl bir makyaj yapacağıma dair doğru düzgün bir fikrim yok. Bunu nasıl anlıyoruz biliyor musunuz? Şöyle 3 tane <laughs> fondötenle yani. Asla şu anda ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Ama olsun, şu anda garip cızırtılar duyabilirsiniz. Çünkü şu anda şey var. Düdüklü tencere var. Yani ismi düdüklü tencere. Tamam, bu kadar. <laughs> O kadar bir bilgim var. <laughs> Neyse. Evet, sizlerle beraber bugün hem 23'ü yaşayacağız. Tekrardan sanki yetmiyormuş gibi fazlasıyla. Hem de işte bir veda. <laughs> Ufak bir veda. Şimdi şöyle, ben yapmaya başlayabilir miyim? Ve bu esnada kahve içeceğiz arkadaşlar. Bak, gözlüklü Başak. Kendi adım da. <laughs> Acıymış. Şeker atmadım ve acı çıktı. Çok güzel. Neyse. Yaparken anlatıyorum ufaktan ufaktan. Darbeli darbeli oldu <laughs> çünkü kendisi. Hala daha sindiremedim. Sindirmem zaten zor. Arkadaşlar bu arada <laughs> bu kreme bayıldım. Şöyle yüzümü yıkadıktan sonra sürüyorum, tamam mı? Hani en son bir yüzünüze rahatlamak için buz gibi soğuk su atıp da rahatlarsınız yani. Bunda gerçekten öyle bir his var. Sadece soğuk değil, o kadar. Ama hissi tamamen o yani. Çok güzel hissettiriyor. Ve aşırı yumuşacık yapıyor yani. Böyle bir azıcık kenara doğru çekeceğiz. Okey. Böyle çok kötü <laughs> oldu ama yapacak bir şey yok. Benim kanalım biliyorsunuz ki o tarz şeyleri önemseyen bir kanal değil. Evet, 23 nasıl geçti? 23 anamı ağlata ağlata <laughs> geçti. Zaten hep beraber yaşadık, bunu biliyoruz yani. Benle siz de vardınız. Hep beraber düşe kalka güzel bir yıl geçirdik arkadaşlar. <laughs> Kaldım şu an, ne anlatacağımı da bilmiyorum ki. 2023'te yapacağım dediğim sadece iki tane şeyi yapamadım arkadaşlar. Bu benim için çok güzel bir şey aslında. Yani yapacağım dediğim her şeyi çok mutluyum ki yaptım. Gerçekten bakıyorum yapamadığım bir şey var mı diye ve sanırım yok. Çok güzel bir şey <laughs> değil mi bu? Yapamadığım tek şey benim elimde asla olmayan bir şeyden kaynaklıydı. O da şuydu. Bildiğimiz gibi geçen yıl 2023'e girerken ne yazık ki İstanbul'da giremedim. İstanbul'da girmeyi istiyordum ama giremedim ve doğum günümde İstanbul'da olmak istiyordum. O da olmadı ne yazık ki. Bu iki şey hariç her şeyi yaptım ve çok mutluyum bu yüzden. Sadece keşke <laughs> sevgilim de olsaydı ama gene sap giriyorum. Ve eminim ki 24'e girerken de sap gireceğim <laughs> arkadaşlar. Korkunç bir vakayım. Neyse. Olur öyle şeyler. Her şey sevgili demek değil deyip videoyu kapattıktan sonra ağlamaya gideceğim. <laughs> Neyse.
Ya çok kötü bir şey değil aslında da <laughs> insan artık istiyor yani. Şaka maka bir yana. Gerçekten çok şükür sadece o iki tane şey yapamadım. Ama İstanbul'a gitme olayını yılın en son kısmında gerçekleştirdim biliyorsunuz ki. İstifa ederek. Bakalım 2024'te beni nasıl bir çılgınlıklar <laughs> bekliyor. Gerçi az çok tahmin ediyorum. Şöyle ki ufak bir ders çıkarttım. Yapılması gereken zamanda bir şey yapılmalı ve yapılmaması gereken zamanda o şey yapılmamalıymış. Nasıl yani <laughs> diyeceksiniz ki? Her şeyin belli bir dönemi varmış aslında ve ben o dönemi birazcık kaçırdım açıkçası. Şimdi o dönemi yakalamaya çalışıyorum. Yılbaşından sonra inşallah yakalayacağım o dönemi. Hangisini süreceğim gerçekten bilmiyorum. Şimdi şöyle, şu çok ince yapılı. Aşırı ince ve hani bir şey de kapatmıyor aslında. Doğru düzgün kapatmıyor. Ama gene bunu mu sürsem bilemiyorum. Bu Neville'dan 2 numarası. Şimdi kapatmıyor. Bunu mu sürsek? Ne yapsak bilmiyorum ki ya. Karıştırsam mı acaba üçünü birden hani? Böyle bir çılgınlık mı yapsak? Şöyle yapalım. İlk önce bunu baz niyetine gibi kullanalım hani. Eğer ki gerçekten hani hiç kapatmazsa şunları karıştırarak süreceğim. Bu gerçekten hani şey no make-up makyajı ya. İstediğim efekti de vermeyeceğini iyi biliyorum. Keşke istediğim efekti versen şu anda bana. Keşke. Sen misin bana öyle <laughs> diyen de geliyor şu anda bu bana. Elimizle mi sürsek yoksa fırçayla mı dağıtsak acaba? Elimi en son kullanayım. Ne alakaysa. Kapatıcı da çok kötü değil arkadaşlar. Ama hani istediğim renk tonunu vermediği için sıkıntı yaşıyorum. Neyse ben 2023'ten devam edeceğim. Konumuz şu anda makyaj <laughs> değil. Sadece makyajı yaparak anlatacağız o kadar. Mordan'da girdim. İnşallah çıkışını Mordan'da yapmam. Şu anki tek temennim. O Mordan'da yaparsam artık yapacak bir şey yok. Ne yapabilirim ki hani? Ucunda ölüm var mı? Yok. Çok güzel zamanlarım geçti. Klasiklerden <laughs> başlıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Gerçekten yeni dolu dolu insanlarla tanıştım. Marketim sağ olsun. <laughs> Çalıştığım market sağ olsun. Gerçekten oradan oraya yolladığı için sürekli bizleri tanışmadan edemiyorsun insanlarla hani. Kendi bildiğim yoldan çok şükür çıkmadım <laughs> arkadaşlar. Gerçekten hani ben bu yıl ciddiyim. Yılın ortasında şey diye düşünüyordum. Yani artık kötü bir insan değil de böyle hani yoldan çıkacağımı çok düşündüm artık. Yani öyle kötü zamanlar geçirdim. Ama ona rağmen hani hiçbir şeye rağmen ya da her şeye rağmen çıkmadım ya. Artık bundan sonra çıkacağımı <laughs> doğru düzgün düşünmüyorum. Çünkü ultra inanılmaz şeyler yaşadım hani. Bu yıl beni yoldan çıkartmalıysa bence hiçbir yıl beni yoldan çıkartamaz artık herhalde ya. Ama yine ne yazık ki hayal kırıklıkları oldu. Mesela bu yılda oldu. Dudağım şu anda şey geldi. Dudağım renksiz gözükemez <laughs> yani benim. Asla kabul edilebilir bir şey değil. Büyük hayal kırıklıklarım oldu insanlardan kaynaklı. Hele ki doğum günümde. Kutlanılmadığı için değil. Sadece birisinin yaptığı bir şey beni çileden artık çıkartmaya falan başladı. Artık onun yanında o konuyu açmıyorum bile hani. Şöyle ki düşünün. Benim kimliğimde tarih yanlış yazıyor. Sağ olsun benimkiler yanlış yazdırmışlar. Ve ben hiçbir zaman o yanlış olan doğum gününü kutlamadım. Bu yolda bir kişi unuttuğu için Bastıra bastıra diyor ki sen o gün doğmadın ki. Abiciğim 24 yıldır hani artık 24'e gireceğim, orası sallıyoruz şu an bir saniye. 23 yıldır o zaman kutluyordun da bu yıl mı o zaman kutlayacağım tuttu hani. Unuttuğunu biliyorum zaten hani herkes unuttu zaten hani kimsenin aklına gelmedi. Bu normal mi? Yaşadıklarımızda gayet normaldi hani ama o onu asla kabul etmedi ya hani ben çileden çıktım artık gerçekten. Birisi bir hata yapıyorsa neden bunu kabul etmiyor ki? Ben bunu biliyorum yani. Hatalısın, unuttun. Yani olabilir de geç yani. Bana unuttum de tamam diyeceğim ya. <laughs> Hani tamam çünkü yani herkes unuttu. Herkes unuttu ve hiç kimsenin unuttuğu umurumda olmadı. Ama en azından bunu dürüstçe gel bana bir söyle. Yok illa sen o gün doğmadın ki oldu olay. Ne zaman doğdum? IQ ne zaman doğdum ben? Allah Allah. Bir insanlar neden yaptığı hatayı kabul etmezler ki? Mesela ben milyonlarca hata yaptım ve hatamı da kabul ediyorum. Bazılarına göre kabul etmiyorum oluyor ama o da ortaklaşa hatadan kaynaklı <laughs> çünkü yani. Herkes hata yapar bu hayatta. Yapacak bir şey yok. Unuturuz da yani. Hayatın gidişatına bağlı şekilde gayet normal. Çünkü çok yoğun zamanlar geçiriyoruz hani. Şu ana kadar 10 dakika oldu ve fondötendeyim ben. Neyse. Hayır, sahte bir markadan da almadım ki. Şöyle kapatıcı sürmeyeceğim. Çünkü bu zaten hani <laughs> beyaz tonlu olduğu için gerek yok. Evet, mam geldi. Bu arada şu an çok erken çekiyorum çünkü çekeceğim başka bir zamanın olmayacağını düşünüyorum. Ondan kaynaklı. O hepsi düştü. Kırıyorum bir de. Bana bu yıl bir de asla plan yapmamayı öğretti. Gerçekten yaptığım hiçbir plan tutmadı ya bu yıl. Yani gerçekten artık ben <laughs> plan yapmıyorum. Plan yapmaya başladığımda da ve yapmaya başladığımı öğrenenler de direkt diyorlar ki sakın yapma. Çünkü gerçekten milyonlarca plan yaptım ben bu yıl. Hiçbirisi tutmadı, helal olsun. Bu yılki tek planım <laughs> bak şu an canım yarım elmam. Bu yıl gerçekten kendime verdiğim en güzel hediye buydu galiba. Bir de hani <laughs> bayağı bir önceki videolarımı izlesenize. İnanılır gibi değil yani, şu yarım elmaya demediğim şeyi bırakmadım. Ama şundan kaynaklı hani. Benim bu yarım elma için düşündüğüm şey o zamanki devir için gayet normaldi. Çünkü o zamanki devirde bir yarım elmanın fiyatlandırılması ve hani kalitesi vardı. Şimdiki asla aynı değil ve diğer telefonların ikisi de asla aynı değil yani. Şu anda baktığında bunun fiyatıyla diğerlerinin fiyatı neredeyse aynı. Ve diyorsun ki bu yarım elmanın bir de kalitesi falan var. Yani ismi değil. Ben hiçbir zaman markacı bir insan olmadım. Ama dediğim gibi hani bir diğerlerinin kamera olayı var. Bir de bunun kamera olayı var hani. Öyle düşünerek dedim ki madem diğerlerinin fiyatıyla bunun fiyatı aynı. Dedim ki bunu al o zaman, yani yapacak bir şeyim yok. Hani ben yarım elmanın aşırı büyütüldüğünden ve fiyatlandırılmasının da büyük olduğundan kaynaklı hani sürekli sevmiyorum diyorum. Çünkü gerçekten öyleydi. Ama işte bir zamanlar öyleydi. Şu an bakıldığında hani fiyatların hepsi neredeyse aynı olduğu için dedim ki mantıklı düşünürsek bu. Mantıklı düşündüm ve bu oldu yani. Ben diğer önceki telefonumu aldığımda yarım elmanın fiyatı 7-8 bindi. Asgari ücrette 2 falan ya 2 ya da 2'den bile düşüktü hani öyle hatırlıyorum ben hani. Ve benim telefonumda 1400 falandı yani 7 küsür nerede, 1400 küsürler nerede hani düşünün bir. O yüzden o zamanın mantığıyla oydu. Şimdikinin mantığıyla da bu oluyor hani. Ben her konuda mantıkçıyımdır ama artık mantıkçı olmak istemiyorum. Özellikle sevgili <laughs> konusunda. Ay yeto. <laughs> Gerçekten yeto kanka. Far olarak ne yapacağımı bilmiyorum. Ya şunu mu yapsam acaba ya? <laughs> Onu alıp bunu <laughs> döndürürüm ya. Şu huyumdan artık hiç sevmiyorum ya. Bu zaten far değil. Bronzer. Oradan oraya savrulmalı bir yıl oldu benim için. Zaten bunu biliyorsunuz. Bir orası, bir orası, bir orası. Her yere gittim neredeyse. Gezme olarak bir şey yapamadım. Kendime bir şeyler kattı mı ben bu yıl? Düşünüyorum. Çok güzel artık insanlara hayır diyebiliyorum. Geçmişe nazaran. Ve daha da artık full kendimi düşünüyorum. Çok mutluyum bu konuda. Kişisel olarak bir şey kattım mı diye baktığımızda hani insan kendi kişisel olarak ne katar? Sadece ekstra nasıl huzur bulabilirim, gelişebilirime bakar. Ve ben nasıl mutlu olduğumu ve nasıl huzurlu olduğumu çözdüm. Bu eğer kendini geliştirmekle alakalı bir şeyse bunu çok güzel başardım yani. Ve artık hani bir şey yaparken bir başkasına ihtiyaç duymuyorum. Çok mutluyum o konuda. Bir yere gitmek istesem takviye gidip gelebiliyorum hani. Hani birçok kişi hani şey yapamaz ya. Kafeye gider ama birisi gerekiyordur ya yanında. Ya da bir yere gider, deniz kenarına gider. İlla ki yanında birisi olacaktır ya hani. Hiç öyle bir şey yok. Hatta ben yanıma birisi olunca öflü diye gidiyorum. Çünkü şeye çok ihtiyacım var artık benim. Müziğimi takayım, dışarı çıkayım, neresi olursa. Buna çok ihtiyacım var artık. Zaten sürekli artık genelde bunu yaptığım için hani bu çok güzel bence bir olay ya. İnsanların kendini bence bunu çözmesi lazım. Çok aşırı kalabalık, aşırı arkadaş ortamı, aşırı böyle bir şey bir şey, hep aşırılık sevmiyorum artık ve gelemiyorum. Tahammülüm sıfır yani. Ufak tefek arkadaş grupların olacak. Arada görüşeceksin. Sonrası full kendine kaldı. Full kendine zaman geçir. Kendine baş başa kal. Bir şeyler yap yani. İlla hani bir şey yaparken yanında birisinin olmasına ihtiyaç duyma, gerek duyma. Çünkü hayatının her zaman her yerinde birisi olmayacak. Ve birçok kısmında sen yalnız olacaksın hani. İnsanların cidden artık bunu direkt çözmesi lazım. Çünkü birçok kişi bir şey yaparken birisi olsuncu. Ama bu da çok garip değil mi açıkçası? Neden hep birisi ya da birileri? Bilmiyorum yani, çok gerek yok ya. Zaten yalnız ölmeyecek misin? <laughs> Ne gerek var? Şu an bu arada 23'ün bitmesine 20 küsür gün direkt cepte var da çekmemin nedeni ben erken çekmeyince sıkıntı oluyor ve tam 23'te atamıyorum. 24'e girince atabiliyorum hani. Bunu istemedim çünkü bundan bir sonraki videolarımda genelde zaten hani hep 23'e veda ederken yaptığım makyaj gibi olacak hani. Bu sadece bir başlangıçtı. 20 dakika oldu. <laughs> Ağlayacağım. Arkadaşlar bakın, bir akşam çekirdek yiyorum. Düştüm hal. Ya düzelmişti. Gerçekten düzelmişti. Hayır, çekirdeksiz de yapamıyorum ki artık neredeyse hani. Zorlanıyorum. Benim abi ağzımda bir şey olması lazım. Akşamları uyur. <laughs> Yiyecek olarak. <laughs> Çünkü bunu çok yanlış fesat algılayacak insanlar var hani. <laughs> O yüzden. <laughs> Hayatımda öyle çok insan var, ne yapacağız? <laughs> Ve bir keresinde hiç unutmuyorum ona. Şu an aklıma bu konu açılınca geldi. Şöyle bir yerdeyiz, tamam mı? Yanımda birisi var. Yemek yapıyordum. Yani yemekten kastım da böyle ekmek arası gibi bir şey yapıyordum yani. Çok abartmaya <laughs> gerek yok. Ben ve yemek şekilleri. Ekmek arası yaparken yanımda da bir kişi beni izliyordu hani. Yani yaptığımı falan hani tarzında. Daha sonra konu birden alakasız bir şekilde evliliğe geldi hani. Herhalde şeyden kaynaklı işte nasıl yapabiliyorsun, sen yapabilir misin kafasında herhalde bir şeydi. Tam orayı hatırlamıyorum gerçekten. Çünkü birkaç ay geçti üzerinden sanırım. Geçti. Bir anda konu evliliğe falan geldi. Dedim ki ben de yahu evli olunca ne oluyor? Ne yapılıyor? <laughs> Neden bu kadar evlilik önemli bir şey? Falan dedim. Durdu bana baktı. Sonra arkasına döndü, krize girdi. <laughs> Zaten o anda anladım ben ne olduğunu. Hani dedim ki seni Allah kahretmesin. Hani oradan onu mu çıkarttın? Yani sadece eğer amacınız oysa hiç <laughs> gerek yok evlenmeye. Gerçekten hani sevgiliyken de birçok şey yapabiliyor hani. Günümüz devrinde hani bakıldığında ki zaten bence gerçekten çok yanlış. Eğer öyle bir şey için evleniliyorsa hayatınızda yaptığınız en büyük mallık olabilir. Gerçekten, çünkü gene ne gerek var? Evlendin yaptın, boşandığında ne bok yiyeceksin? Hani sadece şey mi oluyor? Evliydik. Aldatıyorsun da ama başkalarıyla hani. Dedim ki yani illa evlenince mi oluyor o konu ki? Bunu dediğim kişi hani <laughs> kaç kişiyle yani aynı gün içinde birkaç tane kadına bile yapmıştır hani. Hani öyle bir kafadaki bir insan hani. Dedim ki yani bu cümleyi senin kurman gerekiyordu yani. Senin bu şekilde tepki vermen gerekiyordu. Bunu bir başkası verebilir hani. Sen değil ama o kişi. Çünkü hani gerçekten hani ikimiz de onu tanıdığımız için hani biliyoruz. Dedim ki ne alaka senin bu tepkin? Gitmiş krize giriyor ya. Allah Allah. Onu sen yapamazsın <laughs> bak. Onu sen asla yapamazsın. İzin vermiyorum böyle bir şeye. Burnuma kontrol yaparken ben. Ama hangisine ne ve ne kadarına hani. Arkadaşlar. <laughs> Çok güzel. <laughs> Düz bakınca sıkıntı yok da yan bakmayın. Yan bakınca cidden sıkıntı var. Bu arada geçenlerde ameliyat olmaya karar verdim. Nasıl karar verdim cidden, nasıl hani sanırsın parayı biriktirip direkt ameliyat olacakmış gibi düşünüyorum diyelim. Ama gene olur muyum? Hayır ya. <laughs> Hayır. Abi olay zaten bence burunda bitiyor yani. Gerçekten yüzümün tamamı benim burnumda bitiyor. Şimdi şey demeyin zaten yüzünün tamamını burnu kaplıyor. Sakın demeyin <laughs> arkadaşlar. Alınırım, kırılırım, yapmayın. Tatlış ya. <laughs> Güzel değil mi? Tatlı. Ne olur yani arkadaşlar Allah aşkına. Benim o ablam aslında. Burnu dümdüz. Gülünce çöküyor öne doğru. Anlamsız bir şekilde gerçekten. Ben de şöyle değil yani. Gülerken de aynı. Çok güzel. Bakın dümdüz. <laughs> <laughs> Kendimle aşırı barışık bir insanım arkadaşlar. Şimdi şurada şeftali tonu var arkadaşlar. Onu alacağım. Bu arada benim annem kayboldu. Anne! Nerede? Anne! 23'ümün tamamını sizlerle beraber geçirdim. Bunu biliyorsunuz zaten hani. Ne anlatabileceğime dair bir fikrim var mı? Ya galiba yok. Kendi kendime soru cevap yapabilir miyim tam şu anda? O kadar zaman geçtikten sonra tabii. En mutlu olduğum an mesela. Düşüneyim. Gerçekten ben şu an bunu <laughs> bayağı bir düşüneceğim. En mutlu olduğum tek an yok bu yıl. Birçok an var. O birçok an <laughs> nerelerde biliyor musunuz? Genellikle şu marketimdeydi. İşe ilk başladığım markette de bir sonraki marketimdeydi galiba en mutlu olduğum anlar. Çünkü orada böyle çalışır gibi değildi. Bayağı bir kahkaha eşliğindeydik hani. Ve dönüm nokta yani cidden bakın arkadaşlar <laughs> söylüyorum, hadi bir itiraf. Şöyle normalde birisi bir şeyi asla yapmazdı ama o bir şey yaptı ve benim bu yılımı tamamen değiştirdi. Çünkü eğer o şey olmasaydı ben daha erken istifa edip de birçok insanla tanışamayacaktım ya da birçok olaya şahit olamayacaktım açıkçası. Gerçekten birisi benimle ilgili bir şey yaptı, bir karar verdi ve o karar sayesinde ben yaşadıklarımın tamamını neredeyse yaşadım. Ve iyi ki de öyle bir karar almış ki normalde imkansız öyle bir karar alması. Hani ben de bayağı bir şok geçirmiştim hani. Dedim ki emin misiniz ben mi falan filan gibi olmuştum hani. Ve gerçekten benim üzerimde yaptı o şeyi. İyi ki de yapmış diyorum çünkü işime artı zaman süreç ekledik ve güzel oldu. Güven kısmında ve bu yıl erkeklere olan nefretim ekstra bir arttı. Niye öyle <laughs> oldu? Sıfır güvenle yoluma devam ediyorum. Hatta ekstra bir güvensizlik artık. Ve erkeklere olan bakış açım daha da bir değişti. İlişkilere karşı da açıkçası öyle oldu. Şey değilim artık hani normalde şeydim, bir şey hissetmiyorsam olmayayım kafasındaydım. Şimdi diyorum ki hiç önemli değil. Hissetmiyorsam da olayım ki kafasındayım. Nedensizce bir şekilde artık hani. Bilmiyorum, garip yani. Ama genelde flörtözlük var ya. Flörtöz bir insan da flört edebildiğim kişi de yok artık. <laughs> O da ayrı bir cins zaten hani. Şey mi düşünüyorlar acaba benimle flört eden insanlar hani? Bu kız çok ciddiye gidiyor da çok duygusallığa falan bağlıyor da çok ciddi düşünüyor tarzında falan mı düşünüyorlar acaba? Bir düşünmüyor değilim. Çünkü en son flört ettiğim kişiyi düşündüğümde hani şeydi, tanıştığı benle flört esnasındaki ben aynı ben değil gibiydim ama şöyle kelimelerimiz aynı ben değilim. Uzaktaydık hani birbirimizden bayağı bir uzaktaydık. Bundan kaynaklı şeydi hani yazarken şu şekilde yazıyordum hani umursamayan bir tavırla ama sanki umursuyormuşum gibi hani. Yani bu nasıl anlatabilirim ki ben <laughs> şu anda size. Normalde hani ben diyordum ki ne hali varsa görsün gibiydim ama mesajlarda hani şunu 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 yaptım mı tarzında gidiyordum hani ve normalde hani demem yani öyle bir şey. Çünkü bana ne hani yapıyorsa kendi yapmasın da kendine diyen bir insandım hani. Rahat bir insanım ben normalde. Ama o esnada herhalde uzaklıktan kaynaklı öyle sürekli konuşmalar, yani ben dışına çıkıyordum yani karakterimin dışına çıkıyordum. Herhalde ondan kaynaklı da böyle pat diye bitirmiş olabilir. Yani ben bu yıl flörtsüz kalmadım. <laughs> 2022'de flörtsüz orada da kalmadım ki. <laughs> Her yıl bir tane flörtüm var. Bir ya da 1,5 ay sürüp bitiyor. Niye öyle? Rekorumu kırmam lazım artık, yeter. Zaten 2022'nin başında başka bir insanla, sonunda başka bir insanla direkt bitirdim. Gene sevgilisiz kaldım ama yeter. Neden öyle oluyor ya? Çıldırmak üzereyim gerçekten. Aa, çok fazla. Olmaz. Şimdi ufak bir sim ekleyelim mi? Şu ortaya bir sim ekleyelim. Zaten şu an yarım saat oldu ya. Zaten makyajımın da bu arada sonuna gelmiş bulunmaktayız. <laughs> Yavaş yavaş öyle oluyor. Sarı mı gidelim? Ya da açık bir mor gidelim ya. Değişik şeyler yapalım. Evet arkadaşlar, bu yılda gene çok şükür flörtsüz kalmadık. Ama bu da kısa sürdü. Böyle sevgili ya da flört oldum. Daha sonra bitti ve bitince konuşamayanlardan değilim ya da konuşmayanlardan değilim. Gene konuşabilirim çünkü sadece o duygu bitmiştir hani. Ben onu seviyorum ya zaten, çünkü şöyle bir kişiyle eğer ayrılıyorsam ben onunla arkadaşlığı daha çok seviyorumdur ve onunla arkadaş kalmak istiyorumdur hani. Bunu şu an bugüne kadar 3 kişiyle yaşadım ama bir kişiyi tamamen hayatımdan sildim. Böyle. Hepinizi çok seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevdiklerinizle beraber mutlu, huzurlu, sağlıklı günler diliyorum. Bedenen ve ruhen olacak şekilde. 2023'e veda ederken yaptığım makyajın burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinizi çok kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.